Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Ahlak Büro Amirliği ekipleri tarafından kumar oynatan ve oynayan şahıslara yönelik il genelinde operasyon yapıldı. Operasyonda 3 ruhsatsız iş yeri, çay evi ve 1 kıraathanede denetim yapıldı. Yapılan denetimlerde 2 alacak defteri, 30 deste kullanılmış 104 oyun kağıdı, 80 adet mor renkli pul, 1 adet kuru sıkı tabanca, 7 adet mermi, 50 santim büyüklüğünde kama tabir edilen kesici alet, 24 deste 104 oyun kağıdı, 54 adet kırmızı renkli pul, 1 adet okey takımı, 84 sayfa rulo halinde alacak verecek kağıdı, 1 adet alacak verecek defteri, 8 şahsın 208 oyun kağıdı ve 900 TL parası, 3 şahsın 52 oyun kağıdı ve 1955 TL parası ele geçirildi. Operasyon kapsamında toplamda 6 şahsa kumar oynanması için yer ve imkan sağlama suçundan adli işlem yapılarak Cumhuriyet Savcılığına sevki yapılırken kumar oynayan toplam 23 şahsa 41.837 TL idari para cezası uygulandı.